Evet, şimdi oluşturduğumuz blog sitesine kategoriler oluşturup içine yazı girip etiketler oluşturalım. E, şu anda gördüğünüz gibi blogumuzda herhangi bir yazı yok. O yüzden e, herhangi bir yazı bulunamadığı gibi bir hata veriyor. E, biz şimdi tekrar e, admin panelimize girerek sitemize yeni kategoriler ekleyelim. Kategorilerin içine de e, yeni yazılar ekleyelim. Gördüğünüz gibi yazılar sekmesine tıklıyorum. Burada altında tüm yazılar, yeni ekle, kategoriler, etiketler, bir yazıyı kopyala şeklinde menüler açılıyor. Şimdi sitemizde yazı bulunsaydı buradan e, yazıları görebilecektik ve düzenleyebilecektik. Şu an sitemizde hiç yazı bulunmuyor. Biz önce yazı eklemekten önce e, sitemize yeni kategori açalım. Sitemizde default olarak bulunan kategorinin adı geneldir. E, isterseniz bunun adını da değiştirebilirsiniz. Fakat ben şu an buna dokunmayacağım. E, siteme yeni kategori giriyorum. Kategorinin adı matematik olsun. Buraya da kategori ile alakalı şeyler yazıyorum. Örneğin kümeler, sayılar, faktöriyel, faktöriyel. Burada da kategorinin açıklaması şeklinde e, yazılar yazabilirsiniz. Kategorimi oluşturdum. Bir tane daha oluşturayım. Türkçe olsun. İsterseniz bu açıklama kısmında boş bırakabilirsiniz. Önemli değil. E, iki tane kategorim oldu. E, sitenin kendi, sitenin kendisinde olduğu bir kategori de var genel. Üç tane toplamda kategori oldu. Şimdi benim kategorilerim e, şöyle sayfayı yeni gizli yeni de sekmede açarsak e, görebiliriz. Şu an sitede kategori yok diyor. Halbuki üç tane kategorimiz var. Bunun burada gözükmemesinin sebebi kategorinin içinde herhangi bir yazı olmamasıdır. Yani şu an herhangi bir kategoriye biz yazı girsek eğer burada kategorilerde listelenecek. Hemen onun da örneğini verelim. Şimdi ben yeni bir yazı ekleyeyim. Hem bu yeni, yeni yazı eklerken e, ekranda bulunan bu butonların işlevlerinden bahsedeyim sizlere. Evet, gördüğünüz gibi ben şimdi matematik e, kategorisine bir tane yazı gireceğim. Kategorimi seçtim. Başlığımın adı da kümeler olsun. Evet. Hatta e, şu anda bir ortam eklemeyi de gösterelim. E, kümelerle ilgili bir tane içerik bulalım. Evet, bu resmi ben sisteme eklemek istiyorum şu an. Masa üstüne kaydettim. Ortam ekle diyerek dosya seçin. Buradan e, image bu resmi alıyoruz ve yazıya ekle diyeceğiz. Ama sitede hizalama nasıl hizalanmasını istiyorsanız bu ayarı buradan yapacağız. Sola mı olsun, merkezde mi olsun, sağda mı olsun veya hiçbiri. Ben şimdilik solda olsun diyorum. Yazıyı ekle diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yazı geldi. Buraya artık yazımı yazmaya başlıyorum. Kümeler matematikteki en kolay konudur. Bu konu hakkında soru kaçırmanız çok zor olur gibisinden yazılar yazalım. Hatta şöyle e, çok gözükmesi adına ben bunu birkaç defa kopyalayayım. Evet. Gördüğünüz gibi e, şuradaki menüleri tek tek e, üzerinden bir geçeyim yine. Aynı Word'de olduğu gibi kalınlaştırma, e, eğik yapma, üstünü çizme, e, maddelendirme var. Gördüğünüz gibi maddelendirme. E, şu liste şeklinde maddelendirme, alıntı yapma, e, yatay hat çekiyor. Yani yatay çizgi çekiyor. Bunlar sağa yaslama, sola yaslama. yaslama. Şu an e, WordPress'te olan bir özellik daha. E, en son yazdığımız yazılar sitenin ana sayfasında buradan böyle ilerleyecek. Örneğin şu an onu e, direkt örnek üzerinde göstereyim. Şu an yazımı yazdım. E, herhangi bir şey daha yapmıyorum. Direkt yayınla diyorum. Şu an kümeler yazısını matematik kategorisine ekledim. Sayfamı yeniliyorum. Evet, gördüğünüz gibi kümeler e, ana sayfada çıktı. Biz bu kategori, e, yazının içine girip ayrıntılı bir şekilde buradan görebiliriz. Evet, buradan e, hatta yorum da atabileceğiz. İleride göreceğiz. Şimdi e, burada püf nokta kümelerde belli bir kısım, kısma kadar yazıyı verip devamını e, yazının içerisinde göstermek gerekiyor. Örneğin haber sitelerinde olduğu gibi haberin tamamını ana sayfada vermeyip içerisinde vermesi. Yani ben şurada şuradan sonrasını kullanıcıların konunun içerisinde görmesini sağlamak istiyorsam kullanıcıların yazıyı tekrar düzenleyelim. Şuradan sonrasını maddelemeden önce ben şuraya insert read more, more tag diyorum. Bu tagdan sonrasını kullanıcılar yazının içerisine girerek görebilecekler. Yani demek istediğim olay, güncelleyelim. Şimdi ana sayfada gördüğünüz, göreceğiniz üzere şuradan sonra devamını okuyun gibisinden bir buton çıkacak. Evet, okumaya devam et. Bunun e, bu yazının tamamını kullanıcı okumaya devam et dediğinde tamamını görebilecek madde şeklinde olana kadar. Çünkü artık ona özel sayfada. Ama az önce ana sayfadaydı. Yani gördüğünüz gibi burası ana sayfa. Burada daha az sonra konular açacağız. Onların da hepsi burada çıkacak. Şimdi bir tane daha yazı ekleyelim. Ee, yazılardan yeni ekle diyelim. Bunun adı da cümlede anlam olsun. Cümlede anlam Türkçenin en kolay konusudur. Kitap okuyarak rahatlıkla an, rahatlıkla çözülebilir diyelim.
Bu yazı da Türkçe'ye ait olsun. Az önce matematik e, matematikte kümeler yazısını girmiştik matematik kategorisine. Bakın burada kategorilerde matematik çıktı, göründü. Neden? Çünkü artık içinde yazı var. Türkçe neden çıkmadı? İçinde yazı yok. Şimdi Türkçe'ye de yazı yazıyorum. E, şimdi işte buradan yine tekrar kalın yapabilirsiniz, ince yapabilirsiniz. E, son olarak burada göstermek istediğim şey e, yazıların etiketidir. Etiketler anahtar kelimeler olur. Yani şu an bizim yazdığımız konu hakkında anahtar kelimeler nedir? İşte cümle, sözcük, anlam. Bunlar sitemizin e, arama motorlarında, yani Google, Yandex, Bing gibi arama motorlarında e, çıkmasını sağlar. E, böyle anahtar kelimeleri de girdikten sonra yazımızı tekrar yayınlayalım. Şu an Türkçe kategorimiz de sitemizde aktif olsun. Evet, gördüğünüz gibi Türkçe buraya da geldi. Artık cümlede anlam da burada gözüküyor. Etiketlerimiz de burada. Etiketleri işte tekrar dediğim gibi e, arama motorlarında çıkması için, sitemizin önlere gelmesi için anahtar kelimelerin geçtiği yerlerde e, kullanıcıların yazdığı, yazdığında işte bizim gelmemiz için, daha çok hit alabilmemiz için bu şekilde e, yazı, kategori ve etiket girme işlemleri. E, şimdi siz de e, dördüncü görev olarak e, oluşturduğunuz bloğa Fiat, Ford ve Honda adlarında üç tane kategori oluşturun. E, ve e, bu kategorilerin içine e, yazılar girin. Örneğin e, Fiat kategorisinin içine Fiat, Fiat'ın herhangi bir modelinin arabasının resmini ekleyin. İçine yazılar yazın, özelliklerini ekleyin. Honda'nın e, kategorisine Honda'nın herhangi bir arabasını ekleyin. İçine resimler girin, kategori, e, içine resimler girin, etiketler girin. İşte yazıları kalınlaştırın. E, bu da dördüncü göreviniz olsun. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.